Sevgili muhabbet kuşu severler, bu videomuzu yine çok yorumlar gelen bir konuyla ilgili e, aktarmak gereğinde bulundum. Muhabbet kuşum çok ısırıyor, buna nasıl bir önlem alabiliriz ya da bunu nasıl engelleyebiliriz tarzında. Şimdi öncelikle arkadaşlar muhabbet kuşlarını daha otuz beş kırk günlükken e, ya da bilemediniz iki aylıkken eğitmemizde fayda var. Çünkü e, muhabbet kuşu o yaşlardan sonra, o aylardan sonra özellikle e, yabanileşmeye başlar ve e, bir, bir buçuk yaşından sonra da çok fazla bir şey öğretme şansınız maalesef olmaz. Tabii biraz bu muhabbet kuşunun e, cinsiyle de alakalı, yani cinsi derken karakteriyle de alakalı olan bir durumdur. E, şimdi öncelikle kuşumuza yavaş yaklaşıyoruz. Ani hareketlerde başına e, doğru elini götürmüyoruz. Korkarlar çünkü. E, daha çok göğüs altında tutmamız lazım elimizi. E, muhabbet kuşumuzda nazik ve kibar bir ses tonuyla e, seslenerekten, ismini ya da şey yapar, hitap ederekten kullanıyoruz. Kuşun sizi ısırdığında e, sert bir ses tonuyla uyarıda bulunmamız ve kuşumuzu kafesine koymamız lazım. Bu kuşun yanlış bir şey yaptığını ve bundan dolayı kafese girdiğini e, idrak ettirecektir. E, dediğim gibi kuşumuza kibarca konuşmamız gerekmektedir. E, yem vermemiz lazım tabii ama yem verirken şöyle bir taktik uyguluyoruz. Normal e, yemliğine az yem koyuyoruz. Daha çok günlük olarak elimizden vermeye çalışıyoruz. Bu sayede muhabbet kuşumuz sizin elinize çıkmaya ve oradan yem yemeye alışıyor arkadaşlar. Tabii bunu yem e, verirken elden vereceğim diye de muhabbet kuşumuzu lütfen aç bırakmayalım. Bu tarz durumlarda çok ölen muhabbet kuşları oluyor. Özellikle muhabbet kuşlarımızı izlememiz lazım. E, kuşun böyle geriye, tünekte geriye doğru çekilmesi, göz bebeklerinin büyüyüp küçülmesi ya da daha az kabarık durması e, bu muhabbet kuşunun tedirgin olduğunu e, anlatır. Yani bu tedirgin olduğu durumda kuşa çok yaklaşmamak, çok fazla müdahalede bulunmamak gerekmektedir. Özellikle mesela dışarıya çıkardığımızda, yani muhabbet kuşunu odada saldığımızda çok fazla kalabalık olmaması lazım. Özellikle tek başına sizin olmanız gerekmekte ki kuşunuz ürkmesin, korkmasın. E, perdeleri çekersek de kuş camı görmediğinden dolayı kafasını çarpıp hem beyin kanaması geçirebilir ya da felç olabilir. O yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekmekte arkadaşlar. Daha çok e, parmağımıza, elimizde işaret parmağımızı tünek gibi tutarak e, kullanmamız lazım. El çırpmak ya da e, parmak şıklatmak e, kuşumuzu korkutur. E, bunun dışında kuşa çok fazla bağırmayın. E, kapısını açık bırakın. Böylece kendi istediği zaman kafesin içine tekrar girecektir. E, muhabbet kuşu sizi ısırırsa e, çok fazla bağırıp e, kuşunuza vurmaya ya da onu silkelemeye kalkmayın. Bu e, kuş için daha kötü olacaktır arkadaşlar. E, Gö- gözünüz her zaman muhabbet kuşunuzun üzerinde olsun. Kuşları her zaman için e, nazik, kibar davranıp arkadaş gibi onunla oynamaya çalışmalıyız arkadaşlar. Bunları başarırsak eğer muhabbet kuşumuz da sizde arkadaş olacaktır ve ısırma huyunu bir nebze olsun e, erteleyecektir ya da bırakacaktır. Tabii dediğim gibi bunlar bir anda olacak şeyler değil. Yani bunu bu işi bir hafta on gün yaptım, iki hafta yaptım, e, ısırmayı devam ettiriyor demememiz lazım. Çünkü bu alışkanlık kazanması gereken bir durum. E, sürekli olarak bu şekilde davranırsak muhabbet kuşumuz bir gün muhakkak alışacaktır ve bu huyunu da e, bırakacaktır. Lütfen yorumların altına istediğiniz bir konu varsa ya da bir sorunuz varsa lütfen yazın, yardımcı olmaya çalışacağım sizlere. Videomuzu paylaşırsanız diğer e, muhabbet kuşu severler de en azından yararlanmış olur. Çok teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için iyi günler dilerim arkadaşlar. Bol üretimler.